Kuran gibi bir kitaba sahip olma, Hazreti Muhammed'e, Muhammed gibi bir peygambere ümmet. Ölçülmez bir nimet. Bunlar sonsuz birer nimettir. Elhamdülillah. Kaç oldu nimet? Sayan var mı? Canlı olma bir. Akıl sahibi olma nimeti iki. İnsan olma şerefi üç. Halife olma vasfı dört. İmanlı olma vasfı beş. Şerefi. Peygambere ümmet olma şerefi altı. Ve bütün bunların üstünde bitmedi daha. Tüm bunların üstünde gelebilen Kuran. Kur'an'a sahip olma. Kuran gibi bir kitaba malik olma şerefi kaç oldu?
Yedi.
Yedi oldu. Ve bütün bunların üstünde bir şeref daha var. Kim söyleyecek?
Ben söyleyeyim hocam.
Evet, buyur.
İslam devletine sahip olma şerefi.
Biraz acele ettin. Doğrudur. O da gelecek de. Allah'a kul ol. Allah'a kul ol. Allah'a kul olmanın bir gereği bu. Sizin dediğiniz. Yedi sekiz oldu. Yedi sekiz oldu. Allah'a kul ol. Şeref. Bunu ezberleyeceksiniz. İmtihanda soracağım. Canlı olma şerefi. Akıl sahibi olma şerefi. İnsan olma şerefi. Halife olma şerefi. Mümin olma şerefi. İmanlı olma şerefi. Sonra beş. Ümmet olma şerefi altı. Kuran, Kur'an'a sahip olma şerefi yedi. Allah'a kul olma şerefi sekiz. Ve bir de buna ilaveten dokuz diyelim. Allah'ın hakimiyetine sahip olma şerefi. Onun için de gerek. Allah'a kul olma demek, Allah'ın hakimiyetini kabul etme ve onu baş tacı yapma şerefi.
Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır deme şerefi. Bu da diğer Müslümanlar arasında yine size nasip olur. Şu çatının altında, şu camın altında oturan sizler varsınız ya. İnşallah layıksınız değil mi? Böyle dilinizin ucuyla olmasın bu iş. Dilinizin ucuyla olan işe, dilimizin ucuyla dile getirdiğimiz işin beti bereketi olmaz. Elimizin ucuyla, gözümüzün ucuyla tutar bakarsak o da işe yaramaz. Ya dört elle. Dört gözle sarılmamız lazım. Allah'ın kuluyum ben. Ondan başkasını tanımam. Onun hakimiyeti benim hayatımın nizamıdır, ölçüsüdür, kanunudur. O ne derse öyle olacak. O ne derse öyle olacak. İşte bu da genelde sana nasip. İnşallah buna sahipsiniz. Allah'a kul, onun hakimiyetine sahip. Onun nizamına sahip. Onun hakimiyetini günümüzün dünyasının insanı düşman biliyor maalesef. Allah'ın hakimiyetini günümüzün insanı genelde düşman biliyor. Karşı çıkıyor. Benimdir. Hakimiyet benimdir. Söz sahibi ben. Kendi kanunumu kendim yaparım diyor. Allah karışmasın bu işlere. Karışırsa gökyüzüne karışsın, yeryüzüne karışmasın. Biz idare ederiz bizi. Demokrasi dedikleri bu. Anlıyor musun? Allah'ın hakimiyetine en büyük düşman kimdir söyleyin? Şimdi demokrasi. Karışma diyor. Ben kanunumu kendim yaparım. İdaremi kendim yaparım. Yönetimimi kendim yaparım. Babam öldüğü zaman malını nasıl bölecek, nasıl, ma, malı nasıl bölünecek onu ben bilirim ya Rabbi, sen bilmesin. Benim babamın malıdır. Sen karışma. Kimlerle evlenirim, kimlerle evlenmem o bana ait. Benim işime karışma. Neleri alırım, neleri satarım. Neleri yer, neleri içerim. Buna da karışmaz.
Ben bilirim. Demokrasi bu. Biliyor musunuz demokrasi? Demokrasi bu. Var mı içinizde demokrasiye sahip? Dur.
Demokrat hocam.
Demokrasiye sahip olan, ben demokratik, ben demokrat, demokratik sisteme tabiyim, demokrasiyim, demokra, demokratım.
Demokrat.
Demokrat diyorlar değil mi?
Evet öyle.
Demokratım. Dedi mi bitti onun işi. Onun işi bitti. Bütün silindi gitti o şerefler, hepsi gitti. O bir çırpıda düştü. Esfel-i safiline gitti. Bir çırpı. Niye? Demokrasi demek, Allah'la amansız mücadele veren bir sistem demek. Bugün komünizm gitti, geberdi gitti. Yıkıldı gitti, gürledi gitti. Esfel-i safiline gitti elhamdülillah. Kendisine inananlarla birlikte gitti, yıkıldı gitti. Şimdi ortada yani iki düşman vardı, birisi gitti, biri geberdi gitti. Kaldı birisi. Bugün Allah'la mücadele eden, İslam'la mücadele eden, Kur'an'la mücadele eden, şeriata karşı çıkan bir sistem. Demokrasi. Demokrasi sistemi.
Hocam buna kapitalizm de diyebiliriz değil mi?
Yok. Bu onun yavrularından birisi. Demokrasi. Sistem. Kanunu Allah mı yapacak, insan mı yapacak? Demokrasi bu. Onun mücadelesi. Bugün dava, dünyanın gündemindeki dava, mühim dava bu. Helali haramı, emri yasağı insan kafası mı verecek, yoksa Allah-u Azimüşşan mı verecek? Mesele bu. Mesele bu. Tekrar ediyorum. Söz sahibi kim? Allah mı? İnsan mı? Allah mı? İnsan mı? Günü, günümüzün dünyasında mücadele mevzu bu. Sahası bu. Allah mı söz sahibi kainatta, insan hayatında, ölüsünde, dirisinde, malında, mülkünde, oturmasında, kalkmasında, helalinde, haramında Allah mı söz sahibi? Onun sözüne göre mi amel edilecek, yoksa insanın ortaya atacağı nizama, intizama, kanuna göre? Bunu iyi belli. Bunu iyi belli.
İşin en mühim noktası bu, can alıcı noktası. Günümüzün dünyasında en büyük mücadele bu. Bu mücadelede elbette sizler şeriatın yanında, Allah'ın yanında yer alacaksınız. Hazreti Muhammed'in yanında yer alacaksınız. İnsan kafasının yanında değil, demokrasinin yanında değil, şeriatın yerine, yanında. En mühim yapacağınız hizmet bu. Mücadele, vereceğiniz mücadele. Savaş! Savaş! Ve korkulacak bir şey de yok. Hemen ilave edeyim. Niye? Allah sizinle beraber. Siz Allah'ın yanında yer alırsanız, Allah elbette sizi korur. Size sahip çıkar. Sizi korur, size sahip çıkar. Sayınız az da olsa, ekmeğiniz yok, silahınız yok, yeriniz yok, yurdunuz yok olsa bile o kısa zamanda bunları temin eder. Becerir. Hem kısa zamanda temin eder. Onları yerle bir eder. Melekleri gönderir. Göndermedi mi? Göndermedi mi Hoca Efendi? Bedir Savaşı'nda üç bin, beş bin melek gönderdi. Bin tane melek gönderdi. Sayınızın azlığından korkmayın. Davanızda samimiyetsizlikten korkun. Dilinizin ucuyla söylemekten korkun. Elinizin ucuyla yapışmaktan korkun. Dört gözle bakacaksınız, dört elle sarılacaksınız. Ya Rabbi, bu davada ben varım. Canımı, çoluğumu, çocuğumu, malımı, mülkümü düşünmüyorum ya Rabbi. Yeter ki senin davana hakkıyla sahip çık. Ötesi kolay. Biliyor ve inanıyorum ki sen yapacağını yaparsın. Mülk senin, emir senin, irade senin, her şey senin. İşte en büyük nimetler, nimetlerden biri ve birincisi en üstte gelen nimet işte bu. Hakimiyet, Allah'ın hakimiyetine sahip çıkmak. Allah'a kul olmak kolay. O da diyor ben Allah'ın kuluyum. Beriki de diyor ben Allah'ın kuluyum. Papaz da diyor ben Allah'ın kuluyum. Demokrat da diyor ben Allah'ın kuluyum. Kemalist de diyor ben Allah'ın kuluyum. Sen de diyor. Fakat bunu tatbik etme mühimdir. Bunu yaşama. Kim yaşıyor?
Kim Allah'ın kanununu tatbik ediyor, ona bağlanıyor, ona inanıyor, o ne diyorsa öyle yapıyor, otur dediği zaman oturuyor, kalk dediği zaman kalkıyorsa işte esas Allah'a kul olan bu. Öbürü değil. Öbürü Allah'ı kandırmaya, insanları kandırmaya çalışıyor, aldatmaya çalışıyor. İşte bu yönden bu son nimet önem taşıyor. Çünkü bir ölçü, mihenk, terazi. Cidden ben Allah'ın kuluyum derken bu ciddi midir, samimi midir, ihlaslı mıdır yoksa sahtekar mıdır? Bakacaksınız. Evindeki hayatı nedir? Çarşıdaki hayatı nedir? Cemaat içerisindeki hayatı nedir? Devlet hayatı nedir? Ona bakacaksınız. Eğer cidden bütün emir ve talimatı Rabbisinden alıyorsa, kanun ve nizamı, şeriatı Rabbisinden alıyorsa tamam. Eli öpülecek adam. Yok, ben kanunumu ben yaparım. Şeriat bizim eve girmez, şeriat bizim devletimize girmez, şeriat bizim içtimai hayatımıza girmez, iktisadi hayatımıza girmez diyorsa, onun ben Allah'ın kuluyum demesi sahtekarlıktan başka bir şey değil. Münafık. Bunlar böylelerine münafık der. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâsü kâlû enûminu kemâ âmenes süfehâ. Ya, Müslümanlar, insanlar, inananlar nasıl inanıyorsa siz de öyle inanın. Sözde siz de öyle inanın. Allah'ın hakimiyetine siz de inanın. Onlar derler ki biz o beyinsizler, o, o gericiler, o alçaklar gibi inanır mıyız? Biz büyük adamlarız. Biz kendi kanunumuzu kendimiz yaparız. Kimseye tenezzül etmeyiz derler. Elâ innehum humus. Allah diyor ki bunlar var ya işte esas beyinsiz bunlardır. Sahtekar bunlardır. Yobaz bunlardır. Gerici bunlardır. Ve lakin la yeş'urun. Öyle olduklarını da bilmezler onlar. Evet. No, nerede noktaladık meseleyi? Söyleyeyim. Hakimiyet meselesi. Allah'ın hakimiyeti meselesi. Allah'ın sözcüsü olma meselesinde. Ve buna muhalif, karşı çıkanlara karşı çıkma meselesinde.
Burada mesele düğümleniyor ve esas değerlendirme ölçüsü burada kendini gösteriyor. İnşallah bu yönden hepimiz tebrike layıkız. Sizi tebrik, İslam adına sizi tebrik ederim. Mübarek olsun. En yüksek makamda sizsiniz. Allah'a kul olma makamında ve Allah'a kul olma makamının hakkını verme yolunda. Allah'a kul olmanın hakkı nedir? Onun hakimiyetine sahip olmaktır. Hakimiyetine sahip olmadır ve ilan etmektir. Allah ne demişse odur. Ben onun demesine, dediğine, emrine, yasağına ne bir şey ilave edebilirim ne de bir şey eksiltebilirim. Olay bu. İşte sizin en büyük nimetiniz, nimetlerden birisi bu. Allah, Allah'ın bir lütfudur, Allah'ın bir nimetidir. Dilinizin ucuyla hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır demiyorsunuz. Gönlünüzden koparak ve coşarak diyorsunuz. Sırası geldiği zaman da kelleyi vermeye, mal varlığını gözden çıkarmaya da hazırsınız. Ben hazırım. İnşallah sizler de hazır olun.
İnşallah.
Hazır. Böyle bir fırsat olmaz. Böyle bir nimet her kula nasip olmaz. Kur'an elde, Hazreti Muhammed önde yürüyeceğiz. Böyle bir seyahat bulunmaz bir nimettir. Elinizde Kur'an, önünüzde Hazreti Muhammed. Gidiyorsunuz. Yalanı yanlışı varsa muarız ve muhalifler söylesinler. Yazsınlar, çiz, çizsinler. Tenkidini, tahlilini yapsınlar. Hadi bakalım. Yapamıyor. Bulamıyor. Bulamıyor. İşte en çetin bir mesele söyledik. Çok yadırganabilen, soğuk karşılanan, Bir hüküm beyan ettik. Dedik ki şu harekatın dışındaki kuruluşlar, kuruluşların içerisinde şu harekatı bir tarafa koy da bunun dışında birçok hareketler var, elli kadar. Onların içerisinde bulunan hocaların arkalarında kılınan namazlar en azından mekruhtur. Dedik mi demedik mi? Dedik değil mi? Aylarca önce, bir sene önce söyledik. Daha, daha da fazla. Yani geçen sene Hicri yılbaşı toplantısında açık, net ve kesin bir şekilde bunu ilan ettik. En azından mekruh. Derecesine göre. Sade orada hizmet veriyor, methetmiyor onu. O kuruluşa girmiş, namaz kıldırıyor. Ama tek kelimeyle bu kuruluş düzgündür demiyor. Karışmıyor. Sade namaz kıldırırım diyor. Böylelerin arkasında kılınan namaz mekruhtur. Böyle değil de, ey diyor, en güzel kuruluş budur. Gelin bu çatının altında toplanın diyorsa, onun arkasında kılınan namaz haramdır. Sıralamıştık değil mi? Biraz daha ileri gidiyorsa caiz değildir. Namaz olmaz. Biraz daha ileri gidiyorsa öldüğü zaman namazı kılınmaz. Öldüğü zaman namaz kılınmaz. Şu şeyi aç. Bir sene, bir buçuk sene sonra biz istemedik. Fetva istemedik. Kendiliğinden geldi. Kime inanırsınız Türkiye'de? Söyle bakalım. İşte. İşte fetvası. Bir cümlesini okuyacağım. Fe dendi. Çok şeyler var da burada. Cemaleddin Hoca'nın, virgül koymuş oraya. Hocanın başkalarının batıl, başkalarını, Cemaleddin Hoca'nın başkalarını batıl görmesi, arkalarından namaz caiz olmaz demesi, hatta cenazeleri kılınmaz demesi çok doğrudur.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Ben Avrupa'da olsaydım daha sert konuşurdum.
Biz yumuşak huyluyuz.
Hocam o da gelsin buraya, yaksın gemileri gelsin.
Daha sert konuştu. Orada durup da böyle bir fetva vermesi yeter. Bin tane adama bedel.
Öyle. Oraya çıkmak o da buraya gelse sana da.
Türkiye'de bulunan hiçbir kuruluşu tasvip etmiyorum. Açar telefonu sorarsın. Evet. Türkiye'de bulunan hiçbir kuruluşu tasvip etmiyorum. Diyanet'in imamları, Diyanet'in imamlarının ve o devlete imza koymuş olanların cenaze namazı kılınmaz. İmza koydular ya. Laik düzene bağlı kalacağımıza, anayasayı koruyacağımıza vesaire vesaire küfürleri sıraladılar.
Zaten onlar pil, zaten piller bitmiş, birbirine düşmüş.
Evet. Tamam mı bu? Daha çok şeyler var da yeter. Can alıcı noktaları burası.